Beyler bayanlar, merdivene dayayanlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Itch nokta io'dan indirdiğim oyunlardan birkaçını oynayacağız. Indie oyunlar. Hepsi korku galiba, öyle tahmin ediyorum. Ee, bir iki tane oynarız. Baktık kısa kısa hepsi, üç tane oynarız. Baktık o da yetmedi, sarmadı, dört tane atarız kardeşim. Ee, hangisiyle başlayalım? Sırayla gidelim ki kafamız karışmasın. En tepeden başlıyorum ben o zaman. Banned Tapes adlı bir oyunumuz var burada. Bakalım neymiş. Evet, oyunumuz açıldı. You are a documentary filmmaker. You originally play market to go throughout the tapes and pick out the most unusual ones. Hmm, vallahi anladığım kadarıyla çevirmeye çalışacağım. Diyor ki galiba sen bir film yapımcısı mıyız? Neyiz? Bir şey yapımcısıyız. Ee, ve yakın zamanda galiba Flea Market dediği bit pazarı gibi bir şey oluyor. Oralardan V H S tapes, hani bu kasetler var ya, V H S kasetler. Onunla dolu bir kutu almışız. Yani bir kutu V H S kaset almışız. Sonra da diyor ki bana Unusual Ones dediği galiba Most Unusual Ones, en ilginçleri mi? Öyle bir şey olabilir. En ilginçlerini seçmemi istiyor benden. Film için kullanmam. Filmde kullanmam için. Devam diyelim. Ananı sikeyim. Bir şey geçtim mi ben? İnşallah geçmemiştim. Beyler en önemli yeri geçmişim amına koyayım. Burada çok önemli bir bilgi veriyormuş. Orayı geçmişim. Ben size çevireyim. Olağan dışı olayların yaşanmadığı, şiddet, ağlama veya işte iz-, izleyiciyi ilgilen ananı sikeyim konuş artık. İzleyen kişiyi ilgilendirecek bir şey yoksa seçmeyin diyor. <clears throat> Eğer işte şiddet, ağlama, izleyiciyi böyle merakı sokacak şeyler varsa seçecekmişiz. Ve sonuna kadar izleyin diyor kasetleri, daha iyi seçersiniz diyor. Teşekkürler. Işıkları kapat ve kulaklık tak diyor. Gözlerini kapatma veya ekrandan ayırma diyor. Ebenin edersiniz ama. Has siktir ya. Oyunun F P S iki zaten. Oyundan dolayı mı yoksa bende mi öyle? Ne yapıyoruz biz şu an? Abi ne oluyor? Ne oldu? Oğlum ne oluyor? Köşede biri ağlıyor diyor. Ben hareket edebiliyor muyum? Edemiyorum. Yakınlaşmam gere yakınlaşacağım diyor. Sikerim ama ya. Durdu diyor. Has siktir. Ne oluyor oğlum, ben anlamadım ki. Ha seç seçme. Kasetler bunlar. Oğlum ben daha yeni anlıyorum. Abi çok korkunç.
Yok kanka, seçme bunu. Ananın. Bunu seçersek direkt zaten dava yemez miyiz ya? Ne oluyor? Ananın o. Yok kanka, ben bunu seçmeyeceğim. Nasıl ya? En korkunç sahneleri mi seçsem ben ya? Bunu seçmeyeceğim. Ne oluyor lan? Değişti. Ben sıkıştım diyor. Eyvah. Kolumu hareket ettiremiyorum diyor. Benim kaybolduğumu anlayacak birileri diyor. Tamam, sakin ol diyor kendine. Beni buradan çıkaracaklar falan diyor. Tanrım kurtar beni diyor. Eyvah. Ne oluyor lan? Fuck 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 fuck. Bunu alacağım ben, sevdim. Aa, burada bu sefer kadın yok. Oğlum sallanan sandalye gibi bir şey fışkırmasın oradan ya. Son saniyeye kadar var ya, geri gide gide bekledim. Bunu alacağım. Aa vallahi devam ediyoruz lan. Evet, burada bir bebeğimiz var. Burada bir kıyafet var galiba. Aa, bu çok psikoloji bozan bir oyuna benziyor. Bunu ben almayacağım. Pek vahşet göremedim. Bunu da almayacağım. Bunu alırım bak. Çok uzun süre var. Bir şey olacak. Oyunun sesi aşırı fazla. Beyler. Kabulüm, bunu alıyorum. Sanırım bir şey duydum diyor. Bir şey var lan orada. Dayı ne oluyor? Altıma sıçtım lan. Kabul. Yok, bunu kabul etmiyorum. Oğlum altıma sıçtım ya. Titredim amına koyayım. Oyunun sesi çok fazla. Kapıya doğru gidiyoruz. Bir jumpscare daha gelebilir her an. Ee, yok. Gene bu. Bunu kabul ediyorum. Vallahi ben rastgele kabul edip etmiyorum ama dayı bir şey olacak. Olmadı. Ya of. Sıkıntılı bir oyun bu ya. Gözlerim oynuyor lan onun. Ananı bacını kabulüm kanka sana ben. Sana ben kabulüm. Korktuklarımı kabul edeceğim ben. Yok yok. Hassiktir ya, gece görüşlü kamera. Bir şey olacak. Top fırlayacak bence.
Hareket etti. O da bir şeydir. Ee, yok. Öyle bir geliş mi var amına koyayım? Bari yürüseydi. Oo, ışınlanıyor bu lavuk ya. Ama ışınlanma var filmde. İlgi çeker, ben buna kabulüm. Ne oluyor lan? Ananı sikeyim. F P S'e geçti oyun ya. Kasışa bak. Ne var ne var yarrak kafalı ne var? Ne oldu lan? Oyun bitti amına koyayım ya. Bu neydi şimdi, biz ne yaptık da oyun bitti?
Gene başladı.
Bir haftadan beri aç yatıyor.
Gene başladı. Gene başladı. Gene başladı. Gene başladı.
Oo, ben bu kelimelerin hiçbirini bilmiyorum ha. Önemli bir şey de anlatmıyor galiba ya. Ya tamam ha. Bu hikayeyle alakalı değil. Korkma morkma. Korkma. Sönmez bu şafak. Ne oluyor lan? Fatal Choice oyunumuzun adı. Bakalım. Ne oluyor lan? on bir kırk. Tamam. Uykulu mu hissediyormuşuz? Öyle bir şeymiş ve çok açmışız. Bugün hiçbir şey almadım diyor. Ya da alamam diyor. Büyük ihtimal yemek kalmamıştır diyor. Umarım biraz yemek kalmıştır diyor işte mutfakta. Ananı sikeyim. Hafif bir kasışı var ama bu olur ya, bu indie oyunun kasmalarıdır. Sadece süt kalmış. Galiba biraz yemek almam gerekecek diyor dışarıdan. Evet, biri kapıyı çaldı. Ya tamam ya, çok yavaş yazıyorsun. O belki de komşudur diyor. Bakalım. Ne oluyor ya? Anneni sikeyim, havaya sıçradım. Orospu. Ben mi seni korkuttum yavşak, altıma sıçtım lan. Ben senin kapını çalmadım diyor galiba. Ben kendi odamı bulmaya çalışıyorum diyor. Kağıdımı ver. Kağıdımı ver. Kağıdımı ver. O kağıt bana geldi. Kağıdımı ver. Orospu çocuğu. Kağıdımı geri istiyorum. Lay la lay la lay lay. Ya niye acil çıkıştan çıkıyorum? Ya bu nasıl bir malikane yer, ortam.
Oğlum biz nasıl bir ortamdayız? Zombi baskını mı var? Niye böyle yerler var? Sanki bir şeyden korunmaya çalışıyormuşuz gibi. Bisküvit, elma ve erik mi? O ne am? Dayım. Hayrik. Hay eli. Long time, seni görmeyeli uzun zaman oldu falan filan filan filan. Satın almak istiyor musun bir şey diyor. Cereal ne la? Hala cereal satıyor musun dedik. Cereal ne demek olduğunu bilmiyorum. Tabii ki diyor. Ver diyoruz o zaman. Şimdi hemen hazırlıyorum. Lütfen bir dakika bekle diyor. Ha, mısır gevreği mi? Yani fotoğraftakini diyorsak. Ya orospunun çocuğunu gördünüz mü? Seni pataklarım çocuk. Gelirim uçağa atlarım oraya. Seni çok fena yapar. Eyvallah eyvallah. Ver. Ver. Korkmuş gibi gözüküyorsun diyor. Ya bir şey olmadı diyoruz. Ver kanka ver, konuşma tamam. Teşekkür ederim, yarın öderim. Tamam sorun değil diyor. Dikkatli ol diyor. Kendine iyi bak diyor. Çok çok kötü şeyler olacak beyler. Kapının sesinden bile korkuyorum. Çok lezzetli gözüküyor diyor. Çok açım diyor, evet. Bir şey olacak ya. Çok kötü şeyler olacak ya. Çok kötü şeyler beni bekliyor ya. Çok kötü, çok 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 kötü şeyler beni bekliyor ya. Aşırı kötü şeyler beni bekliyor ya. Ah, bir şey çıktı zannettim ama. O ses benim dolaptan mı geldi yoksa biri mi kapıyı açtı? Gözünü seveyim, otur şunu ye ya. Hadi ya. Bitsin şu oyun şöyle. Masanın altında biri var. Yesene am, kör oldum oyunun zaten şey yüzünden ya. Dayım yesene şunu. Ha. Masmavi yanıyormuş. Ya yapma bunu ya. Süt çok az kaldı diyor. Bu benim için yetmez diyor.
Lan. Boş olduğunu bilmiyordum diyor. Ya almışlar ya. Ya of. Of. Kafasını siktimin karakterlerini oynatmak zorunda mıyım ben hep ya? Yok gitmeyeceğim şimdi diyeceğim. Tamam, iyi ki böyle bir seçenek sundu. Ben o odaya baktım kimse yoktu, sikerim bak. Ben yatıyorum kanzi. Oyun biter. Oyun biter, böyle biter. Böyle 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 böyle. Bitti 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 bitti. Evet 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 evet. Direkt yemeği tercih ettim. Süt eklemeden evet. Sonra derin uykuya daldın. Evet. Woo!